Herkese merhaba. Bugün size Anadolu'da anaerkil bir sistemden bahsedeceğim. Amazonlardan bahsedeceğim. Malum ki Türkler Anadolu'ya yerleşmeden önce Anadolu'da pek çok farklı millet yaşamaktaydı. Bunlardan biri de Amazonlardı. Şimdi buna nereden inanabiliriz? Çünkü Azra Erhat'ın çok güzel bir tespiti var. Diyor ki Yunan mitolojisinde gerçeğe dayalı olmayan hikayeler olabilir ama Anadolu mitosları çoğunlukla gerçeğe dayanır der. Bu nedenle Amazonların gerçekliğine inanabiliriz. Zira Efes ve Simirna kentlerini onların kurduğunu da biliyoruz. Ve Amazonlar Anadolu'da anaerkil bir sistemin başlatıcısı ve devam ettiricisi olmuşlar. Hatta Yunanlılar onlarla karşılaştıklarında kendileri ataerkil bir sisteme sahip oldukları için e, Amazonların anaerkil bir sisteme sahip olmaları onlara çok ilginç gelmiş ve onların savaşçı olmalarını Afrodit'in çocukları olmalarına bağlamışlar. Peki bu Amazonlar nasıl bir hayat sürüyor? Ee, ana tanrıça dedikleri bir tanrıya tapıyorlar. Üreme ise onlar için sadece kız çocuklarının neslini devam ettirebilmek için. Erkeklere hiçbir şekilde herhangi bir yüksek statü vermiyorlar. Onları köle olarak kullanıyorlar. E, hatta bazen onları sakatladıkları oluyor. Kız çocukları ise en iyi şekilde yetiştiriliyorlar. Ve sadece bizim genelde bildiğimiz gibi, yani biliyorsunuz Amazonlar özellikle sinema filmlerine çok konu olur ve edebiyata. Bu insanlar sadece ok atmıyorlar, aynı zamanda üç başlı bir balta kullandıkları da söyleniyor. Yani aslında Orta Asya'da nasıl Türklerde kadınlara çok önem veriliyorsa e, öncesinde Anadolu'da da Amazonların sürdürdüğü anaerkil bir sistem var. Teşekkür ederim.